Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. kırk dördüncü günde kaldık. Konumuz beden sağlığı. Ayet-i kerime meali Bismillahirrahmanirrahim. Ve la nükellifu nefsen illa vus'aha ve ledeyna kitabun yantiku bil hakk ve hum la yuzlemun. Biz hiç kimseyi gücünün yettiğinden fazlasıyla yükümlü kılmayız. Katımızda hakkı söyleyen bir kitap vardır. Onlara haksızlık edilmez. Mü'minun suresi altmış ikinci ayet. Hadis-i şerif ve manası. An Ebi Berzete el-Eslemi kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La tezulu kademe abdin yevmel kıyameti hatta yus'ale an umrihi fîmâ efneh ve an ilmihi mâ feale bih ve an mâlihi min eyne iktesebehu ve fîmâ enfekahu ve an cismihi fîmâ ebleh. Ebu Berze el-Eslemi rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet günde hiçbir kul kendisine ömrüne, ömrünü ne için tükettiği, ilmi ile ne yaptığı, malını nereden kazandığı ve nerede harcadığı, bedenini ne uğruna yıprattığı sorulmadıkça bir yere kıpırdamayacaktır. Darimi Mukaddime kırk beşinci hadis. Asr-ı Saadet'ten Peygamber Efendimiz bedenin Allah tarafından insana verilen bir emanet olduğunu ve aşırı derecede yüklenilerek zarar görmesinin doğru olmadığını ashabına sık sık hatırlatmıştır. Bu konuda Mucibe el-Bahili adındaki bir hanım sahabinin babası ile ilgili olarak aktardığı bir rivayet kayda değerdir. Bu adam bir ihtiyacı münasebetiyle bir gün Hazreti Peygamber'e uğrar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk başta ona kim olduğunu sorar. Adam, beni tanımadınız mı ey Allah'ın elçisi? Ben bir yıl evvel size gelen Bahile kabilesine mensup falan kişiyim deyince Peygamberimiz onu hatırlar ve geçen yıl geldiğinde rengin, benzin, vücudun daha iyiydi. Ancak bugün görüyorum ki cılız ve bitkin haldesin der. Adamın bu zaman zarfında her gün oruçla geçirdiğini söylemesi üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendine işkence etmeni sana kim emretti buyurarak ibadet için dahi olsa beden sağlığını tehlikeye atmanın doğru bir davranış olmadığı belirtmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem benzer bir şekilde oruç tutmak isteyen Abdullah bin Amr el-As'a da senin üzerinde bedenin de hakkı var uyarısında bulunmuştur. İftar etmenin iki gün peş peşe oruç tutmayı, visal orucunu men etmesinin altında da bedene eziyet etmeme ve beden hakkını koruma duyarlılığı yatmaktadır. Hissemize düşenler, Allah-u Teala kullarına güçlerinin üstünde hiçbir sorumluluk yüklememiştir. Beden Allah'ın insana verdiği değerli bir emanettir. Kıyamet günü bütün kullara dünyadayken bedeni nerede ve ne uğruna yıprattığı sorulacaktır. Mümin bedenine zarar verecek müdahalelerden kaçındığı gibi ona işkence sayılacak, onu takatsiz düşürecek davranışlardan da uzak durmalıdır. En faziletli ibadet az dahi olsa devamlı yapılandır. Dinde aşırılık yoktur. Peygamber Efendimiz bizim için en güzel örnek olup ne bir eksik ne bir fazla dini onu yaşadığı gibi yaşamak gerekir.